Ben Ayşegül Biçer olarak bugün buradayım ama bugün evladım için değil. Bugün sözün son noktasındayız. Evladımı geri kazandım, zaferlere ulaştım. Bu mücadelede Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Bakanımız Süleyman Soylu, Sayın Devlet Bahçeli'ye, tüm kolluk kuvvetlerimize, tüm bakanlarımıza, tüm basın mensuplarına, tüm sivil toplum kuruluşlarına, bize destek veren herkese, tüm Cumhuriyet Kadınları Derneği'ne, Vatan Partisi'ne, bunlar ilk günden beri yanımızda olan insanlardı. Hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Ne demiştim? Anneler isterse dağları delebilir, evlatlarını geri kazanabilir. Rabbime binlerce kere şükürler olsun ki ben dağları deldim ve evladımı kazandım. Bugün zaferlere ulaştık. Burada düğün coşkusu var. Bir an önce evladıma kavuşma heyecanı var. Allah'ın izniyle bugün evladıma kavuşup dolmasını yedireceğim. Benden dolma istemişti. Sözün bittiği yerdi oğlumun benden dolma istemesi. Rabbime binlerce kere şükür. Bu nöbet devam ediyor. Sonuna kadar tüm anne babalara çağrımızdır. Lütfen gelin hakkınızı isteyin. Çünkü hakkınızı istedikçe evlatlar dağdan iniyor. Allah'ın izniyle zafer anne ve babaların, zafer Türkiye'nin zaferiydi.
Üç annemiz de çocuklarına kavuştular.